Ezber Bozan TV'den herkese merhabalar. Seçime artık sayılı günler kaldı ve seçimden sonrası merak ediliyor. Ekonomik dengeler ne olacak? Ekonomik göstergeler bizi nereye götürüyor diye ekonomist Cem Özüak'a soracağız. Hoş geldin Cem.
Hoş bulduk Hakan.
Yerel seçimlere artık birkaç gün kaldı. Yerel seçimler sonrasında ekonomik dengeler nasıl olacak? Bizler bu süreçten nasıl etkileneceğiz diye sana sormak istedik.
Evet, herkesin merak ettiği konu bu. Açıkçası ben de merak ediyorum. Ama tabii bir takım tahminler de var. Onu paylaşayım seninle. Şimdi aslına bakarsan bu ayki faiz arttırımına kadar herkes seçimden sonra güçlü bir devalüasyon bekliyordu. Yani Mehmet Şimşek ve ekibi seçim sonrası güçlü bir devalüasyonla dolar kurunu biraz daha yüksek bir seviyeye, 40 lira seviyelerine getirmesi bekleniyordu. Tabii bu bekleniş sadece doların olması gereken seviyesine getirilmesi anlamında değil, aynı zamanda bir turizm ülkesi Türkiye ve turizm sezonuna giriyoruz. Dolayısıyla daha iyi fiyat çekebilmesi için acentalarında gerekli olduğu düşünülüyordu. Fakat son bir aydır Mehmet Şimşek'in yaptığı açıklamalar bu devalüasyon beklentilerini daha da zora soktu. Fakat buna rağmen açıklamalar kendi içinde maalesef bazı tutarsızlıklar barındırdığı için halk son bir ayda özellikle dolara ve altına hücum etti. Tabii altına hücumun bir sebebi daha vardı. Bütün dünyada altının onsunda da bir yükseliş vardı. Bu da etkili oldu. Peki Mehmet Şimşek ne tür açıklamalar yaptı? Mehmet Şimşek önce dedi ki biz de güçlü dolarla devam edeceğiz. Ama daha sonra da faizi yükseltmeyi düşünmüyoruz anlamında sözler söyledi.
Ama faiz yükseldi.
Evet, keza Fatih Karahan, yeni Merkez Bankası Başkanı, onun da yine faizi yükseltmeyeceğiz anlamında sözleri. Tabii bütün bunlar hangi beklentiyi doğurdu beraberinde? Madem ki faiz yükselmeyecek, o zaman demek ki enflasyon yüksek kalacak. Demek ki dolar yükselecek. Yani böyle bir denklem var. Yani hem doları yükseltmeyeyim hem faizi yükseltmeyeyim diye bir denklem yok. Ama bizim önümüze böyle bir denklem koydular. Tabii şimdi bu denklemi görünce bir tutarsızlık oluştu. Bu tutarsızlık da ekonomi yönetimine olan güveni azalttı. Güven azalınca da insanlar doğal olarak yine dövize koştular. Bu tabii biraz da Türk toplumunun alışkanlığı. Yani biz normal zamanda da zaten döviz ve altın almaya meraklı bir milletiz. Yani diğer ülkelere nazaran Batı ülkelerinde genelde hisse senedi yatırımları daha fazla yapılırken biz genelde altın alırız, bir kenara koyarız. Döviz alırız, bir kenara koyarız. Bütün bu yapılan açıklamalar hem Merkez Bankası'nın hem Mehmet Şimşek'in açıklamaları bunu iyice bir arttırdı bu beklentiyi. Fakat en son 500 baz puanlık bir artış yapıldığında bu sefer herkes şunu düşündü. Yani demek ki faiz arttırılmaya devam edilecek. Aslına bakarsanız Burada bir tutarsızlık var ve bu tutarsızlık devam ediyor. Ben kendi adıma, yani benim Cem Özüak olarak kendi düşüncem, ekonomi yönetiminin de daha tam olarak neye karar verdiği henüz net değil. Çünkü hem faiz arttırmayacağız deyip, yani daha doğrusu şöyle, enflasyonu indirmek için faizi arttırmayacağız deyip ama enflasyonu indirmeyi hedeflemek, faizi arttırmayacağız dedikten bir ay sonra faizi arttırmak, bütün bunlar ekonomi yönetiminin öngörülemezliğini de beraberinde getiriyor. Bu öngörülemezlik de bir miktar belki faiz artışı döviz alımını durdurdu ama orta vadede yine de henüz tam güvenin tesis edildiğini ben açıkçası düşünmüyorum. Peki seçimden sonra ne olacak? Şimdi faiz ve döviz konusunda net bir şey söylemek şu an mümkün değil. Belki kısıtlı bir alanda 2-3 liralık küçük bir dövizde bir artış olabilir. Ama ben kendi adıma mesela sıkı vergiler bekliyorum. Yani maliye politikası alanında çok sağlam vergilerin geleceğini bekliyorum. Ev sahiplerine yönelik olarak. Özellikle ikinci evi olanlara yönelik olarak. Ayrıca ekstra servet vergisi anlamında vergiler gelebilir. Ama tabii bu tür vergiler de genelde halkı korkutucu oluyor ve yurt dışına servet transferiyle sonuçlanıyor. Hatta geçtiğimiz yıllarda hatırlarsanız Fransa böyle bir servet vergisi çıkarmıştı. Jean Depardieu Rusya vatandaşlığına geçmişti bu servet vergisini ödememek için. Buna benzer şeyler de olabilir. Çünkü bir vergi eğrisi vardır. Bu eğride bir yere kadar vergiler toplanabilir ama vergileri bir yerden sonra arttırdığınızda insanların girişimcilik özelliğini baltalarsınız. İnsanlar artık iş yapmaktan da vazgeçer. Yani ben kazandığım paranın belli bir kısmını vergi olarak devlete verebilirim. Ama bu kısım çok çok büyük bir kısımsa o zaman bu beni zorlar ve iş yapmaktan vazgeçebilirim. Derim ki böyle bir riske girmeye gerek yok. Şimdi bu limitlere doğru yaklaşıyoruz gibi geliyor bana. Ve açıkçası bu seçim öncesindeki bu tutarsızlıkları gördükçe de seçim sonrasında alınacak olan kararların da arka arkaya doğru kararları alabilecek bir basiret şu an için bende bir şüphe uyandırıyor. Yani seçim sonrası yapılanları az önce anlattım, seçim öncesi yapılanları. O zaman bu mantalite seçim sonrasında ne yapacak? Hükümet şu anda belki 2028 yılına kadar nasılsa elimiz rahat bir şekilde hallederiz diye düşünüyor ama bu yıl ilk bir yıl geçti. Yani zaman daralıyor, 2024'e geldik. Ne olduğunu anlamadan 2025'e gireceğiz. Yani daha 2025'e az bir zaman varmış gibi geliyor ama biz yani bu şekilde bu süreçte böyle ilerlersek 2025'e de %50'nin üzerinde bir enflasyonla giremeyeceğimizin garantisi yok.
Ki zaten mevcut hükümetin her zaman bir numaralı önceliği enflasyonla mücadele değil, ekonomiyi büyütmek olmuştur. Enflasyonla mücadelenin en büyük faturası da <clears throat> ekonomik daralmadır. Çünkü siz enflasyonu indirmek için faizi arttırmak zorundasınız. Faizi arttırdığınızda bu sefer insanların iş yapma isteği azalır. Çünkü para reel sektöre değil bankalara kayacaktır. Öyle olunca işsizlik artar, üretim azalır, satış da azalıyor zaten. Yani vatandaş sadece üretim için değil, mesela bir şeyi satın almak yerine parasını faize yatırıyor. Öyle olunca da onu satacak olan üretici de daha az üretmeyi seçiyor. Bu sürecin sonunda yani bu faturanın bir şekilde öyle ya da böyle kesilmesi lazım. Ama ısrarla biz hala faturayı kesmemeye, faturayı ödememeye çalışıyoruz. Yani restoranda oturmuşuz, yemişiz, içmişiz, çok güzel. Ama fatura gelmiş, garson da getirmiş adisyonu.
Hesap gelmiş.
Daha hala biz cüzdan arıyoruz. Hangi kredi kartıyla mı ödeyeyim? Masada duruyor adisyon. Bunu bir şekilde ödemen lazım. Bizim durumumuz biraz buna benziyor. Yani son 5 yılda yaptığımız yanlış ekonomi politikaları masada yediklerimiz, içtiklerimizdir. Gelen hesap alınması gereken önlemlerdir. O post cihazına yaklaştıracağın kredi kartı da vereceğin talimatlardır. Ama biz hala onları tam olarak vermiyoruz. O kredi kartını verdiğinde limit yetersiz gelebilir. O zaman arkaya geçer, bulaşıkları yıkarsın. Zaten muhtemelen de öyle olacak. Toplum olarak bulaşıkları yıkamak zorundayız. Çünkü bizim o kadar paramız yok. Son 5 yıldır kazandığımızdan fazla harcadık. Bu yani sadece tabii tek problem bu değil. Ülkenin en büyük iki problemini söyleyeyim ben sana. Bir, gelir dağılımındaki adaletsizlik son 5 yılda ayyuka çıktı. Neden? Çünkü yüksek enflasyon ortamında düşük faiz verdi devlet ve düşük faizli krediye ulaşabilenler zenginliklerini daha da arttırırken fakirler o fakirlik sarmalı içinde boğuldular. İki, gıda enflasyonu. Gıda enflasyonu hala indirilemedi. Ve gıda enflasyonunu hala tam olarak bilen yok. Ama çarşıya pazara çıktığımızda geçen sene aldığımız peynirin fiyatıyla bu sene aldığımız peynirin fiyatı arasında %67'lik fark mı var? Hiç sanmıyorum. En az %200'lük fark var. En az 2,5-3 katına çıktı fiyatlar. Bu iki büyük problemin çözümüne dair bir öneri var mı şu ana kadar? Ki özellikle gıda enflasyonunun ben faiz arttırmayla çözüleceğini düşünmüyorum. Reel tedbirler alınmalı. Ülkede inek yoksa kesmek için sen istediğin kadar faizi arttır, et fiyatları düşmez. Yani burada Tarım Bakanı'na çok büyük bir görev düşüyor. Ama gördüğüm kadarıyla hala insanları tarım yapmaya teşvik edecek önlemler alınmıyor. Sübvansiyonlar arttırılmıyor. Gıda, özellikle gıda ile ilgili.
Gelirin dağılımı. Zaten bir kere servet dağılımı aldı başını gitti. En azından şu gelir dağılımını biraz daha orta seviyelere çekebiliriz. Ama onunla ilgili de alınan bir önlem yok. O yüzden ben açıkçası hala karamsar bakıyorum. Tabii bir de dış politika ile ilgili problemler, dünya savaşı çıkma ihtimali, yukarılarda işte Rusya'nın atakları vesaire. Bunlar da hepsi farklı soru işaretleri ama nereden bakarsan bakayım açıkçası iyi bir gelecek şu an için göremiyorum. Bunu üzülerek söylüyorum.
Seçimlerden sonrası için tedirginsin anladığım kadarıyla ekonomi adına.
Evet, çünkü ekonomiyi düzeltmesi için başa geçen yeni kadro da her şeyi doğru yapmıyor. Evet, bazı şeyleri doğru yapıyor ama bazen zamanlama yanlış oluyor. Mesela işte Şubat ayında arttırılması gereken faizi Şubat'ta arttırmayınca bu yıl dolar, millet dolara hücum etti. Şubat'ta bir 250 baz puan arttırılsaydı bunların hiçbiri olmayacaktı. Bence bu bir yanlış bir hareket. Şimdi her şeyi doğru yaparsak birkaç yıl içinde toparlarız, evet. Ama hala her şeyi doğru yapmıyoruz. İşin daha da kötüsü şu. Belki de halk dolara hücum etmeseydi bu faiz artışı da olmayacaktı. Yani o zaman ben şunu soruyorum. Ekonomi yönetiminin amacı ne yani? Neyi amaçlıyor? Yani faizi biz zorlamadan arttırması lazım. Yani bunlar yaşanmadan arttırılmalı. O zaman diyorum ki ben de demek ki birinci öncelik hala enflasyonla mücadele değil.
Ne?
Ekonomik büyüme. Ama ekonomi kime büyüyor? O önemli. Vatandaş buradan bir şey elde edebiliyor mu? Kimler daha da fazla zenginleşiyor? Sürekli belli bir zümre yıllar geçtikçe daha da zenginleşirken halk daha da fakirleşiyor. Evet, bu dünyanın problemi. Bu sadece Türkiye'de değil, Almanya gibi sosyal devletlerde bile var bu problem. Ama neden biz doğru olanı yapmıyoruz? Tam tersine, yani kör gözüne parmak sokar gibi, tam tersine yüksek enflasyonda düşük faizle belli bir kesimi daha da fazla zenginleştirdik, zengin oldu. Fakirler daha da fakirleşti. Fakir zaten fakir yaşamaya alışık. Orta direk fakirleşti. Orta direk şu anda sudan çıkmış balığa döndü. Yani normal beyaz yakalı çalışıyor. Haftada bir gün dışarıda yemek yiyor. Ayda bir sinemaya gidiyor, konsere gidiyor. Yılda iki defa dışarıda tatilini yapıyor. Şu anda öyle bir orta direk kalmadı. Çünkü bu gelirlerle bunu yapabilecek durumda değil orta direk. Ayrıca Türkiye içeride özellikle gıda üretiminin yeterli olmamasından dolayı maalesef yani turizm alanında, her alanda pahalı bir ülke haline geldi. Şu anda yani Paris'te ki işte merkezi bir caddedeki bir restorandaki et fiyatından daha pahalıya et yiyoruz. Bu turizm fiyatlarını da tabii ister istemez arttırıyor. Her şeyin fiyatını arttırıyor.
Maalesef toplum olarak da biraz enflasyonist ortamda yaşamaya alıştık. Yani fırsatçılar türüyor. Eğer bir zam yapılacaksa 2-3 zam yapan pek çok müessese var. Şimdi öyle olunca bu girdabın içine girdik. Bir de bu zaman içerisinde parça parça olduğu için bunun farkına varamıyoruz. Yani bundan 5 yıl önce ayda 3 kilo evine et giren vatandaş bu zamanla 2,5, 2, 1,5, şimdi yarım kiloya kadar düştü. Yavaş yavaş düştüğü için tam algılanamıyordu bu.
Daha sonra algılanacak diyorsun da.
Hiçbir zaman algılanamayabilir.
Öyle mi?
Yani şöyle, toplum soğuk duş etkisini hiçbir zaman oluşturamayacak. Yani suyun içinde haşlanan kurbağa gibi. Haşlanarak ölüp gidebilecek yani öyle bir ihtimal de var.
Coğrafya da gergin. Rusya'daki saldırıyı biliyorsun.
Evet.
Oldukça üzücü, büyük bir felaketti. Sonrasında Rusya'nın hamleleri söz konusu coğrafyada. Diğer komşularımızda da gerginlik var. Bu bizim ekonomimize de yansıyor zaten. Hani Rusya ile olan ilişkilerimiz, birçok malı Rusya'ya sattığımız halde şu anda Amerika'nın baskısıyla belki de Rusya ile olan ticaretimiz sekteye uğrayabilir.
Evet. Hı hı. Aslına bakarsan Türkiye bu tür savaş ortamlarını hani geçmişte hep avantaja çevirdi. Mesela dünyada petrol, Brent petrol varili 90 dolar seviyesindeyken biz şu anda Rusya'dan 35 dolara petrol alıyoruz. Niye? İşte bu ilişkiler sebebiyle, yani sabit 35 dolar. Şimdi sorabilirsin ki biz sabit alıyorsak petrolü niye benzine zırt pırt zam geliyor? <laughs> Onu bilemiyoruz artık, ne kadar vergi ekleniyorsa ona göre zam geliyor. Biz hem Ukrayna ile hem de Rusya ile arayı aslında bozmadık. Ve bundan sonra tabii Amerika'nın da baskıları var ama Amerika'nın bu noktada baskı oluşturabileceği bir ortama da girdiğimize göre o zaman bizim de Amerika'dan az da olsa alacaklarımız doğuyor. Yani evet Amerika, madem ki sen bunu istiyorsun, o zaman sen bunun karşılığında bana ne vereceksin? Yani sen bana baskı yapıyorsun ama buna alternatif bana sunduğun şeyler ne? Avrupa ile daha güçlü bir gümrük birliği mi? Ya da bizim satacağımız ürünleri sen mi alacaksın gibi müzakere masasında elimiz daha da fazla kuvvetleniyor Türkiye için. Fakat tabii buradaki en kötü senaryo doğabilecek büyük bir savaşta bizim taraf olarak yer almamız. Şimdi tabii NATO ülkesi olarak bulunuyoruz. Yani yarın öbür gün bir Rusya-NATO savaşı çıktığında Türkiye'nin burada pozisyonu ne olur? Türkiye buradan yara alır mı? Asıl bence soru işaretleri bunlar. Bir de tabii Türkiye çok güçlü bir orduya sahip. Hem sayısal açıdan çok güçlü hem de savaşma kabiliyeti çok yüksek bir ordu. Yani yıllarca PKK ile mücadele ettik.
Antrenmanlı bir ordu.
Antrenmanlı, yani yarın öbür gün NATO Rusya'ya karşı bizi kullanmak isteyebilir. Bu tür riskler var. Bunlara karşı asıl önlem almamız lazım şimdiden. Böyle bir savaşta mutlaka tarafsız kalmalıyız. Ama benim de çok merak ettiğim bir konu var burada.
Büyük bir savaş olduğunda ister istemez bu nükleerle de devam edecek ya da sonuçlanacak. Ve Rusya'nın nükleer kapasitesini hepimiz biliyoruz. Yani Amerika'nın da kuvvetli ama hatta öyle bir fıkra var. Amerika Devlet Başkanı Rus Devlet Başkanı ile bir gün görüşürler. Ve Amerika Birleşik Devletleri Devlet Başkanı der ki bizim elimizde de o kadar kuvvetli nükleer silahlar var ki dünyayı tam 10 kere yerle bir edebilecek kabiliyette. Rusya'nın devlet başkanı da gülerek cevap verir. Aa öyle mi der, bizim o kadar yok der. Bizim silahlarımız sadece 3 kere dünyayı yok edebilir. Ama bir kere yok etmesi yetiyor zaten. İster 10 kere olsun, ister 15 kere. Dolayısıyla burada her iki tarafın da birbirine yani yok edecek şekilde saldırma ihtimali söz konusu. Bunu nereden anlıyoruz? Mesela bak Macron'un şimdi bir rol kapma niyeti de var ama diğer taraftan Macron çok da haksız değil. Yani özellikle farkındaysan konvansiyonel medyada, klasik medyada hep şey geçiyor. Hep bir Amerikancı bir tavır var. Devamlı Rusya'ya karşı Amerikancı bir tavır var. Sosyal medyada tam tersi. Sosyal medyadaki YouTuber'lar olsun vesaire, yorum yapanlar olsun. Onlarda da bir Rusya'ya karşı bir sempati var. O da biraz şundan kaynaklanıyor. Tabii bir devamlı Türklerin başına gelen bir şey var. Bir itilmişlik, kakılmışlık. Vize alamıyoruz Avrupa Birliği ülkelerinden. Amerika'ya bugün 10 yıllık vize başvurusunda bulunsan vize alamıyorsun. Müslümanların ötekileştirilmesi vesaire. Bizi biraz böyle Rusya ile şeye getirdi. Yani aynı paralele getirdi gibi hissediyoruz. Ki aslında o çok yanlış da değil. Futbol maçlarından bile bunu anlarsın. Mesela yıllarca böyle Avrupa'daki futbol maçlarında hakemler hep böyle bizim aleyhimize düdük çalmıştır. Ruslara da aynısını hep yaptılar, uyguladılar. Yani Rusların sarışın renkli gözlü olması bir şeyi değiştirmiyor. Onlara göre Ruslar da dağlı. Yani zaten slave, şeyden gelme, köleden gelme. Ama biz şunu gözden kaçırıyoruz. Rusya da bizim dostumuz falan değil. Yani Rusya da yeri geldiğinde çok acımasız olabilir ve sıcak denizlere inme arzusu var. Ve son derece güçlü bir ordu. Yani şu anda Rusya'nın bize tehdit olmamasının sebebi bizim sıralamada olmamamızdan kaynaklanıyor. Yani işte Letonya gibi, Romanya gibi, Finlandiya gibi o taraftaki çıkarlarının daha yüksek olması ve oraya daha çok dişini geçirebiliyor olmasından kaynaklanıyor. Bize dişini geçirebiliyor olsaydı yani onlardan sonra belki de sıra bize gelecek. O yüzden bizim burada bir denge politikasını mutlaka yürütmemiz ve aynı zamanda şu Putin hayranlığından da vazgeçmemiz lazım. Yani atın üzerinde şeyler, bakıyorum mesela pozlar var at üzerinde falan. Reis öl de ölelim falan diye böyle yorum yazan onlarca Türk genci var. Yani Putin'e hayran olmanın bir anlamı yok. Zaten siz hayran olun diye bunu yapıyorlar. Yani kimseye hayran olmayalım, kimseden nefret de etmeyelim ama gerçekleri bilelim. Gerçek manada jeopolitik olarak ne Amerika ne de Rusya. İkisi de bizim dostumuz falan değil. Sadece ortak çıkarlar var ve uluslararası ilişkiler niyetler üzerine değil, ihtimaller üzerine kurulur.
Bunu niye söylüyorum? Yarın öbür gün bir savaş çıktığında Rusya'nın bombalayacağı yerler tek tek bellidir. Özellikle nükleer savaşta ülkeler ilk önce karşı tarafın nükleer füzelerinin olduğu bölgeleri vururlar. Yani şöyle düşün, A ülkesiyle B ülkesi savaşıyor. A ülkesi kalkıp da B ülkesinin başkentini vurmaz. B ülkesinin nükleer füzeleri neredeyse, belki ücra bir köşede bir yerde, orayı hedef alır. Çünkü bilir ki eğer o başkenti vurursa oradaki nükleer füzeler de kendisini vuracaktır. Peki bu nükleer füzeler nerede? Rusya'nın etrafında pek çok yerde var. Bir kısmı da İncirlik üstünde, Adana'da. Yani Türkiye şimdi istediği kadar ben savaşa müdahil olmayacağım, savaşmayacağım desin.
Ama İncirlik Üssü diye bir üs var senin toprak.
İncirlik üssü var. Sen giremiyorsun. Füze senin değil. Amerikalılar yönetiyor.
Adam düğmeye bastı mı İncirlik'ten çıkan füze Rusya'ya giderken ne olacak sonra?
Moskova'yı vurabilir. Rusya da otomatik olarak ne yapacak? İncirlik'e yollayacak füzeyi. Ve şunu da söyleyeyim, Rusya'nın füze yollama kabiliyeti Amerika'dan daha yüksek. Bu son saldırıyı biliyorsunuz, 140'tan fazla Rus vatandaşı öldü Moskova'da.
Moskova'da.
Peki bu saldırıdan sonra Rusya nasıl karşılık verecek? Yani Finlandiya'ya mı saldıracak yoksa aşağıya mı inecek?
Ölümü ölümle cevap vereceğiz biz.
Aşağıya indiğinde Suriye'de İdlib, evet çünkü IŞİD üstlendi.
Orta Doğu'dan bahsediyoruz.
IŞİD'in hala yani şu anda çok fazla olmasa da hala merkezi Kuzey Suriye olarak algılanıyor. Orada yeni bir hareket alanı da açmış oluyor kendisine. Şimdi bu noktada bu da bizi yine Rusya ile karşı karşıya getirme riski doğuruyor.
Suriye sınırında değil mi?
Evet.
Oldukça enteresan günlere gidiyoruz. Seçimlerin sonucu zaten merakla bekleniyor. Büyük şehirler ne olacak? Ama en önemlisi herkes ekonomiyi merak ediyor. Ekonomi ne olacak diye. Sen çok umutlu konuşmadın. Tedirginsin biraz.
Evet, tedirginim. Özellikle bu savaş ihtimalinin var olması da ekonomiyi etkiler. Çünkü savaş olan yerlerde ekonomi işlemez. Kervanlar ilerleyemez. Yani geçmişten bugüne hep böyle lojistik problemdir. Bunları da zaten yaşıyoruz ve yaşamaya da devam edeceğiz. Ama dediğim gibi yani içeride hala yapılması gereken doğru hamleler var. Bunların bir kısmı yapıldı ama bir kısmı ısrarla hala yapılmak istenmiyor. Bunun arkasında nasıl bir plan var? Bizim bilmediğimiz başka düşünceler mi var bilemiyorum. Yani niye bu faiz artışı erteleniyor, ondan sonra kuvvetli bir faiz artışı yapılıyor? Bütün bunların hepsi soru işareti. Seçim sonrasında hepsini göreceğiz.
Yüreğine sağlık. Çok teşekkür ederiz. Paylaştığın bilgiler kıymetliydi.
Eyvallah.
Dostlarımız sizler de bize zaman ayırdınız. Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın.